Bir çiftin boşanıp boşanmama kararını uzmanlar bizler veremeyiz. Ben çiftin boşanmaması için çok büyük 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 bir sebep yoksa elimden geleni yaparım. Hele çocukları varsa daha çok çaba gösteririm. Şu an boşanmalar çok fazla arttı ve şunu fark ediyorum ki fedakarlık, hoşgörü biraz azaldı. Boşanmanın artmasının sebebi bence daha narsistik bir kültüre doğru ilerlememiz, daha bencil yaşamamız ve daha çok bu sosyal medyada olan ben iyi hissediyorsam seninle birlikte olacağım, kötü hissediyorsam olmam. Hep bana odaklı. Ama şöyle bir şey var ki hayatımızın her döneminde iyi hissedemeyiz. Eşimiz için fedakarlık yapmak gerektiği durumlar muhakkak olacaktır. O fedakarlık yaptığımız zamanlarda kendimizi evet kötü hissedebiliriz. Veya kötü hissetmeden fedakarlık yapabiliriz. Ama evlilik kolay değil. Evlilik sürekli bir iletişim halinde, bir dengede tutmamız gereken bir sistem. Bu sistem kendiliğinden gitmiyor. Bu sistemin iyi gitmesi için, dengede kalabilmemiz için çaba göstermemiz, gayret etmemiz gerekiyor. Ve her şeyden önce de ben bu evliliğin devam ettirmekte gönüllü müyüm? Ben bu evliliğe kendime adadım mı sorusunu da sormamız gerekiyor. Hep karşı tarafın bizi mutlu etmesini beklersek, hep o beni mutlu etsin, benim dediğim olsun, benim sözüm geçsin, benim istediğim alınsın, benim istediğim yere gidelim şeklinde çok fazla ben merkezli bir ilişkiye girersek bu ilişki zaten uzun sürmez. Evlilikte zaten evlilik olmuyor ve ayrılıklar başlıyor. Belki en önemli söyleyeceğim şey şu. Boşanmalar arttı ama insanlar evlenmekten vazgeçmiyorlar. Evlenmeye devam ediyorlar. Neden? Çünkü hayat tek başına yalnız gitmiyor. Zor. Peki evliliğe devam ediyoruz. Evlilik bizim için hala önemli bir kurum. Bu evliliği götürmek için veya bu evlilik içerisinde mutlu olmak için neler yapmamız gerektiğini sorarsanız en önemlisi şu: ben bu evliliğe kendime adıyor muyum? Ben çocuklarıma kendime adıyor muyum? Ben bu evliliği devam ettirmek için hoşgörü, sabır, fedakarlık, sadakat, bu tip kişilik özelliklerimi devreye geçirebilecek miyim ve yapabilecek miyim sorusunu kendimize sormak olmalı.